Hocam kendinizden biraz bahsetseniz, Kerem Önder hocamız kimdir, neler yapar, çok kısa kendinizi tanıtsanız öyle devam etse. Gerçi ekranlardan sizi tanıyanlar var ama Ramazan-ı Şerif vesilesiyle bizi belki ilk defa izleyenler vardır.
Şimdi bir İslam davetçisiyim. Fahri olarak 22 yıldır vaaz veririm. En başlarda ev ev dolaşırken sonra Allahü Teala tabii tesirimizi arttırınca, sesimizi daha uzaklara duyurunca, kitle çok kalabalıklaşınca artık bir dernek haline dönüştük. Hala hizmetlerimiz devam ediyor. Her hafta derneğimizde hizmetimizi yapıyorduk ta ki pandemi süreci gelinceye kadar. Pandemi süreci gelince bu kanal bize kapılarını açtı. Madem orada sohbet veremiyorsun hocam, sen ücretsiz çalışan bir adamsın dediler. Bize kapılarını açtılar. Bu kanalın içinde vaazlarımızı, sohbetlerimizi vermeye devam ediyoruz elhamdülillah. Ne zamana kadar? Aşı yaygınlaşıncaya kadar devam edecek. Aşı yaygınlaştığı zaman tekrar mescidimize, ev sahibi olduğumuz mekana geri döneceğiz. Ve ücretsiz yaptığımız ilmi sohbetlerimizi devam ettireceğiz. Halkımıza hizmet yapmaya devam edeceğiz inşallah.
Ama bizde de evinizdeki gibi rahatsınız hocam. Deplasmanda hissetmiyorsunuzdur kendinizi, değil mi?
Allah razı olsun. Bizi elinizden geldiği kadar bizi rahat ettirmeye çalışıyorsunuz ama her takımın bir kendi evi vardır.
Evet.
Biz de mescitlere aşık bir adam olduğumuz için kalbimiz mescitlere bağlı. Mescitleri çok seviyoruz. Dolayısıyla mescide gitmemiz, orada rahlede oturmamız, sizin bana sunduğunuz mekan birinci sınıf üst kalite, süper bir masa, harika bir sandalye, karşı tarafta kameralar, ısıtma, soğutma her şey nizami, güzel ama mescit böyle değil. Mescitte yerde bir rahle var. Muhammed Aleyhisselam usulü. Rahlede oturuyorum. Öfkelendiğim zaman ya da çok keyiflendiğimde rahleye vurabiliyorum. Hepsinden önemlisi karşımda yüzlerce genç var.
Evet.
Gözlerini açmış bir şekilde bana bakıyorlar. Sizin mekanınızda sadece kameraya bakabiliyorum.
Evet.
Oradaki tesirle o gençlerin bana baktığı andaki aldığım tesir, o etkileşim mümkün değil bir olamaz. Bir futbol maçını TV'den izlemekle stadyuma gitmek arasındaki fark gibi. Dolayısıyla dört gözle mescidimizin açılmasını bekliyoruz. Allah'ın izniyle yine siz bizim canlı yayınımızı vereceksiniz inşallah da.
İnşallah.
Orada başka oluyor sevgili kardeşim.
Eyvallah. Hocam buradan şu konuya bağlayalım istiyorum. Nefisle nerede maç etmek gerekir, karşılaşmak gerekir diye başlayalım. Yani insanın evi neresidir nefisle karşı karşıya geldiğinde diye bir soru sorsam.
Şimdi İmam-ı Azam Ebu Hanife, Hanefi mezhebinin lideri, imamı, dünyadaki Müslümanların %60'ının tabi olduğu bir imam. Nefs konusundan bahsederken mübarek diyor ki, nefsle mücadele gençlikte yapılmalıdır.
Evet.
Yaş 30'dan 40'tan sonra oldu mu nefsle mücadele çok daha zorlaşır. Çünkü artık kişinin kötü alışkanlıkları onun bir azası gibi haline gelir. Azası haline gelir. Nasıl şimdi pandemi sürecinde insanların büyük çoğunluğu evden dışarıya çıkamıyor. Herkes evinde kilitlenmiş vaziyette. O cep telefonları, o laptoplar, o tabletler bizim birer azamız oldu artık. Bakmadan duramıyorsun. Çünkü alışkanlık haline geldi. Çok fazla bir işi yaptığın zaman o sana bir alışkanlık kazandırır. Nefsteki kötü alışkanlıklar da bunun gibidir. Eğer gençlikten itibaren bir hamle yapmazsan, bir düzeltmek için gayret göstermez, cihad etmezsen o kötü alışkanlıklar üstünde kalır ve 50 yaşına geldiğin halde hala sigarayı bırakamazsın. Hala uyuşturucuyu bırakamazsın. 60'a geldiğin halde hala zinayı bırakamazsın. Çünkü artık zina fiili yaşının son haddine gelmiş olmana rağmen senin üzerinde bir telefon gibi, bir el gibi, bir ayak gibi yapışmış vaziyette. Bundan kurtulabilmen için gençlikte bu hamleyi yapman gerekiyor. Bu çalışmayı yapman gerekiyor. Gençlikte, bu da Abdülkadir Geylani Hazretleri'nin sözüdür. Gençlikte nefse karşı mücadele, askerin çok kritik anda düşmana karşı hücum etmesi gibidir. Yaşlılıkta nefse karşı mücadele ise askerin kılıcını çekmeden dahi düşmana teslim olması gibidir. Gençlikte mücadele, yaşlılıkta mücadele. Bu yüzden bizim hizmet metodumuzda en evvel öncelik gençlerdir.
Evet.
Şu anda 15 yaş ile 50 yaş arası elhamdülillah bizi izliyor. Sosyal medya hesaplarımızdan yaptığımız incelemelerde bunu görüyoruz. 15-50. Bizim hedefimiz şu, 10 yaşa inmem lazım. Benim bu İslam ilimlerini alt tabakaya 10 yaşa indirebilmem gerekiyor. Çünkü ben indiremezsem tabiat boşluk kabul etmez.
Neden hocam?
Farklı mecralar bu çocukları daha 10 yaşından itibaren zehirlemeye başlayacaklar. Çizgi filmler en basit örneği. Çizgi film ne olur canım izlesin çocuk diyorsun. Video klipler. Ne olur canım yemeğini yedirirken açayım orada bir video televizyonda bir klip. Çocuk klibi izlerken daha fazla kaşık ağzına sokabilirim diyor. Video klip seyrettiriyor. Video klipte çıplak kızlar kafir eden sözlerin içinde serpiştirildiği şarkıları bu çocukların gözlerine, akıllarına ve kalplerine akıtıyorlar. Bu zehri devamlı akıtıyorlar.
Yavaş yavaş yavaş.
Zehir yavaş yavaş senin dediğin gibi zerk oluyor bu çocukların içine. Ve farkında olmadan kafir eden sözler bunların nazarında çok normal bir şekilde gelebiliyor. Kapansın camiler, açılsın meyhaneler. Bu bir şarkı sözü. Genç kardeşim de bu şarkı sözünü izliyor ve dinliyor. İhtiyar amcam da bu şarkı sözünü izliyor ve dinliyor. Bir Müslüman cami kapansın derse ne olur?
Ama duymuyor hocam galiba.
O melodiye kendisini kaptırmış. Sözlere bakmıyor. Ama Müslüman bir şeyi dinlerken muhakkak bunun içeriğine bakmak zorunda. Nasıl bir hocayı dinliyorsan içeriğine, anlattığı içeriğe bakmak zorundasın. Hadisler yoktur. Mezhepler yoktur. Alimleri boş ver. Kendi ameliyatını kendin yap. Kendi Kur'an'dan ayetteki hükmü kendin çıkart. İstediğin gibi yaşa deyip nasıl milleti zehirliyorlar?
Bunu yapan hocaları nasıl inceliyorsun, araştırıyorsun ya benim peygamberimi reddediyor, hadisler yoktur demek, Muhammed Aleyhisselam konuşmasın, Kur'an'ı o tefsir etmesin demektir. Sen nasıl Muhammed Aleyhisselamsız bir İslam ortaya koyarsın? Nasıl bunu ayırt edebiliyorsun? Bunu ayırt ettiğin gibi izlediğin haberi de ayırt etmen lazım. İzlediğin filmi de ayırt etmen, içeriğine bakman lazım. Dinlediğin şarkıyı da ayırt etmen, içeriğine bakman lazım. Dolayısıyla bu zehri ya onlar zehir olarak akıtacaklar bu çocuklarımıza ya da biz onlara din nedir? Sen neden dünyaya geldin? Allah'ın seni yaratmasındaki amaç ne? Senin ataların kimdir? Sana bu toprakları nasıl verdiler? Ya biz bu çocukları alacağız ya kafir bu çocukları alacak. Kafir bu çocukları alırsa kafire asker olur, 15 Temmuz'u yaparlar. Senin verdiğin vergilerle aldıkları silahlarla seni vururlar.
Evet.
Biz bu çocukları alırsak tankın altına yatar, vatanı teslim etmemek için mücadele ederler. Fark budur.